Evet, Özcan Bey'le olan sohbetimize devam ediyoruz. Özcan Bey, sizi izlerken ben çok yoruldum.
Teşekkür ederim.
Eminim izleyicilerimiz de yorulmuştur. Ee, şimdi ne kadar ter akıttığınızı da gördük. O zayıflama konusuna gelecektim ben zaten. E, gördük yani şimdi görünen köy kılavuz istemez. Bu şekilde biz e, böyle efor sarf ederek zaten kilo almayız. Mümkün değil böyle bir şey. Ben <laughs> sorumun cevabını gösterinizde aldım. Ee, şöyle sorayım o zaman. Şimdi artık hani Aikido zamanında da öyle dendi, zayıflanıyor falan filan. İşte şimdi e, Taibo için söyleniyor. E, hep zayıflamaya yönelik ve fitness hareketleri içeriyor genelde. Aerobik hareketleri içeriyor.
Hı hı.
Yaparken de siz gördük, izledik. E, hani çok fazla böyle şey yok içinde. E, Japonlular, yani Japonlar, Çinliler kızmıyorlar mı bu işe?
İşin, şimdi işin farklı boyutu spor evrenseldir kimliği. Diğer e, ülkeler için de geçerli.
Bu arada çok şıksınız, bu hapkido kıyafeti değil mi?
Hapkido. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Bunu yapmadan hapkido yapamıyor muyuz? Giymeden.
Şimdi geleneksel biz nasıl dağcılığı bununla yapamıyorsak Hapkido'yu da bununla yapmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Yüzme yaparken nasıl kafamıza bonemizi en kral, en güzel, çabuk kuruyan mayomuzu alıyorsak sağlık açısından, hijyen açısından.
Hı hı. Hapkido için de bu kıyafet gerekiyor.
E, Hapkido yaparken de Hapkido giysisi, tekvando yaparken tekvando giysisi, kickbox yaparken kickbox giysisi, Muay Thai yaparken Muay Thai giysisi, karate yaparken karate giysisi ve donanımları.
Hı hı. Evet, ben o zaman Hapkido'yu tercih edeceğim galiba.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çünkü bu kıyafet çok hoşuma gitti. Her başlayan bu şekilde başlıyor değil mi?
Orijinaldir. Bu hoca kıyafeti ama aynı siyah giysi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, orijinal, demin söylediğim gibi Kore'den orijinal getirtiyoruz. Türkiye'de yaptıramadık nedense.
Hı hı. Hı.
Arkadaşlarımız alışılagelmiş bir yapı içerisinde basit bir serigraf baskı yapıyorlar. Bunlar işlerine gelmedi.
Hı hı.
Daha amblemli, armalı falan şekillerde görüldüğü gibi böyle cicili bicili.
Hı hı. Evet.
Çok şık bir giysi.
Gerçekten öyle.
Ee, sizin söylediğiniz soruda e, cevabı verebilirsem. Kore'de mesela aynı spor branşı, bizim yaptığımız Taibo'yu onlar biraz daha farklı kriterde çalışabiliyorlar.
Hı hı.
Farklı bir isimle çalışıyorlar onlar da. Yani aklın yolu birdir. Sistem o. Onun için bir şey diyeceklerini zannetmiyorum. Aslında işin kökeni yaptığımız spor sanat, bizim sanatımız dediğimiz tekvandolar, hapkidolar, karateler, aikidolar.
Evet.
Ee, ki benim uzman olduğum branşlar hapkido, tekvando, muay thai, kickbox, taibo. Bu branşlarda e, diğer ülkelerde de birçok şey yapılıyor. Amaç orada da spora indirgeniyor. Yani centilmence yarışabilecekler. İnsanların, e, ilk insanlar e, avlanma dönemlerinde, at sırtında koştukları, oklandık, okla avladıkları dönemlerde bir rivayete göre Uzak Doğu'da alçaktan uçan kuş, kuşları bir kiyap komutuyla kuşun ödünün patladığı yere düştüğü söylenir.
Benim de ödüm patladı.
Ee, şimdi böyle bir olgu ama düşmez, size bir şey olmaz.
<laughs> Şimdi ben de yere düşersem burada. Siz artık kapatırsınız programı.
Size bir şey olmaz.
<laughs>
Ee, bu yapılanma içerisinde de genellikle e, spor olgusu olduğuna göre fiziksel becerilerimizi mesela elimizle biz tuğla kırarız. E, hani ne anlamda?
Yapıyorsunuz değil mi? Onlar da var sizde.
Yanlış anlıyorlar ama bunu. Yani bunlar kıyokpa dediğimiz kırış testleri. İnsanlar e, beyin gücüyle birlikte istedikleri noktalara, istedikleri basıncı, kuvveti uygulayarak e, gerekeni yapabilirler. Bunu anlatmaya çalışıyor. İnsanlar birbirlerine bunu zamanla uygulamışlar ama daha sonraki süreçlerde spor olgusu içerisinde bazı değerler yerlerini farklı testlere bırakmışlar. Ama yaptığımız sporun karakterinde bunlar zaten olmak durumunda. Onu biz de değiştiremeyiz. Yani dünyanın yukarıdaki e, komut veren kişileri, bu işin doktorları, profesörleri gerçek anlamda mesela General Choi Hong-hee bin dokuz yüz altmış dört yılında Türkiye'ye iyi niyet elçisi olarak gelmişler, tanıtmışlar tekvandoyu, kırışlar yapmışlar, farklı şeyler. Ondan sonra polis kolejine başlamış, askeriye başlamış. Ondan sonraki süreçlerde insan, insanları indirgemiş. Yaptığımız spor branşları hepsi spor olduğu için e, herkes yapabileceğini yapabilir ki Taibo branşının demin sorduğunuz soruydu. E, bulmuş, Thai ayak kalıbı zaten. Bo da bokstaki ayak ve el kalıplarının uyumu.
Hı hı. Şimdi Taybo'da yediğimiz yiyeceklerden çok fazla ödün vermeden bu hareketleri yaparak tatlımızı da yiyebiliriz.
Her şeyi yiyebilirsiniz.
Fazla fazla porsiyon ölçüyü kaçırmayacak mıyız?
Ölçüyü kaçırmayın. Ölçüyü kaçırmayın.
Ha, tamam. <laughs> Bir an dedim acaba öyle bir hakkımız mı var?
Yok.
Ee, bu sporu yaparak çok güzel bir şekilde zayıflayabiliyoruz.
Her şeyi yiyerek zayıflayabilirsiniz.
Saatte ne kadar kalori yakıyoruz mesela?
Kişinin yapısına ve o spora verdiği değere bağlı. Mesela ben burada altışar tane yapmaya çalıştım. Zamanımız yetmez. Bazen sekiz yaptım, altı tane, bazen de dörder tane geçtim egzersizleri.
Hı hı.
Non-stop bir sistem, çalışma durmaksızın olabileceği ölçüde e, nefesi daralanlar olabiliyor. İşte onun için de sağlık sorunları olmasın, kalp sorunu olmasın düşüncesiyle e, arkadaşlarımıza bu soruları soruyoruz. Genellikle katılıyorlar ama o zaman dilimi içerisinde, bizim daha uzun zaman dilimlerimiz olduğu için de dinlenme molaları verebiliyoruz. Pasif dinlenme, oturarak, yatarak egzersizler yapabiliriz. Bugün onları mesela yapmadım ben, vaktimiz olmaz, sizi zor durumda bırakırım diye.
Evet, evet.
Onun için insanlar yapabiliyorlar o sporları.
Estağfurullah.
Çok rahat.
Hı hı.
Kardiyo e, yaparken dört yüz, altı yüz, sekiz yüz kalori harcamak mümkün. Nedir mesela? Ben bir tekniği düzgün gösteriyorum. Ben on tane yapıyorum. Yeni başlayan arkadaşım. Yeni, ondan daha beceriksiz diye tabir ettiğimiz insanlar, yani onlar kendilerine şey alınmasın sakın. Olabilir ve orada dört tane yapsın.
Hı hı.
O dört tane yaparken ben yirmi tane geçiyorum farz edin.
Hı hı.
Veya on yaparken yirmi yirmi beşi geçiyorum.
Yani ben niye yirmi tane yapamıyorum diye üzülmesin.
Yok öyle bir kompleks.
Hı hı.
Kendi kendine yarışın. Hedefinizi kendiniz belirleyeceksiniz. O hedefin üzerine siz kendiniz gideceksiniz. O sayıları, tekrarları artıracaksınız.
Evet.
Kalite burada geliyor, başarı orada geliyor.
Yani bu dört yüz, altı yüz ve sekiz yüz kalori, e, aslında yemekten sonra evet küçümsenemeyecek bir rakam.
Küçümsenemeyecek bir... Evet.
Yediğimiz, e, büyük porsiyon bir tatlıya eşit, hatta iki tatlıya eşit.
Kesinlikle. Diğer bir de fitness de yapıyoruz.
<laughs>
Mesela body'de, fitness'te yaptığımız çalışmalar genellikle yığma, bodybuilding, vücut inşaatı anlamına geliyor biliyorsunuz.
Evet, evet.
Ee, o inşayı yaparken genellikle birçok arkadaşım stretching çalışmaları, germe çalışmaları tanımlarında ne kadar olsa yönetmeliklerde stretching çalışmaları, yarışmacılar da biliyorlar bunları. Yapın denmesine rağmen genellikle stretching çalışmaları yapılmıyor. Yaptığımız spor içerisinde, Taibo çalışması içerisinde stretching çalışması, germe çalışmaları yapılıyor. İlk aylarda yavaş yavaş o teknik adaptasyon çalışmaları oluyor. Ondan sonraki sürece bağlı olarak insanlar sihir arıyorlar. Ee, veya işte diyetisyenlere gidiyorlar, çok çok güzel olması gereken bir değer. Diyetisyenlerle birlikte paralel bunları yaparsa çok daha mükemmel.
Hı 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 hı.
Yani iradeyi belirleyeceğiz. Onunla beraber sağlıklı bir şekilde sporumu yapacağız.
Hı hı.
Aktif çalıştığınız dönem içerisinde farklı egzersiz yapısına yer verdiği için, ben öyle yapıyorum en azından. Arkadaşlarım o şekilde sunuyorum ve çok keyif alıyorlar. Dün sizinle sohbet ettiğiniz gibi.
Evet.
Çok güzel bir yere gidiyorlar ama belli bir süreden sonra tekrar bırakıyoruz biz sporu. En büyük eksiklik orada. Yani ben yapacağımı yapıyorum. Ondan sonra ben bir tane doktor öğrencim var. Çok cici bir hanım. Ee, eski bir tayfa sporcum. E, hocam dedi işte diyetler yapıyorum, şunu yapıyorum. E, şu karpuz yiyeceğim, şunu şunu yiyeceğim. Diyetisyenin verdiği programı çok çok güzel yapıyor. Belli bir süreden sonra saçım dökülmeye başladı. E, kızım dedim sen bana akıl vereceksin. Sen doktorsun, ben doktor değilim. E, bunları sen biliyorsun ama hocam vakit ayıramıyorum.